Sizi buraya vasiyet emanet etmeye getirdim. Ey oğul, ey oğlum yoldaşları, ben ölünce beni şu Bursa'ya gömün. Şu gümüşlü kubbenin altına gömün. Ey Murat, Süleyman, gelin hele.
Buyur han dedemiz.
Baban benim varamadığım yerlere. Ben babandan muştular beklerim. Baban senden bekle. Bu su ne ki? Kulak ver bana Murat. Ey Süleyman, dinle. Ulu sular bilirim ben. Gösterdim babana. Kolayladım varmayı. Vardı varacak baban. Ben yokum yanında. Her şey bu sularda oğul. Her şey sırasıyla. Önce Mudanya. Mudanya düştü mü, Bursa düştü demektir. Ötelerde daha nice menziller, nice fetihler var, Oğuz'u bekler. Ulu sular aşman gerek. İleride bir büyük menzil var. Fatih'ini yüceltecek şehir Konstantinopol var. Ondan da öteleri var. Ama vakit yok. Tükendiğini anladın mı, sancağını arkadan gelene vermeyi bil oğul. Menziller çok ey oğul. Bak, ötelere bak. Daha öteleri göster Murad'a, Süleyman'a oğul. Bakacak ötelere. Sonra bakacak dermanı olmayacak bencileyin. Baba gel deme, sen git. Bu su ne ki? Ulu suları aş, kendin aş. Ne güzellikler var ötelerde. Git. Baban için değil, kendin için hiç değil. Oğuz için git.
İmparator Hazretlerini göremeyecek miyim efendim?
Hayır.
Fakat efendim,
İmparatorun şimdi mavilerle yeşillerin yarışından başka düşündüğü hiçbir şey yok. Gel böyle. Daha rahat konuşuruz. Söyle şimdi.
Bursa elden gidiyor.
Gidiyor mu?
Gidecek efendim.
Nereden çıkarıyorsun bunu?
Daha önce kaybettiklerimizden. İnanın bana efendim, bize yardım etmezseniz Bursa mutlaka düşecektir. Çünkü Türkler, Yarhisar'ı, Karacahisar'ı, İnegöl'ü, Bilecik'i düşüren Türkler.
Hangi Türkler?
Türkler efendim istediler mi alıyorlar. Almadan bırakmıyorlar. Ölüm korkusu yok onlarda. Ölümü mutlulukla bir tutuyorlar. Savaşta ölürlerse cennet kapılarının açılacağına inanıyorlar.
Yok canım.
Evet efendim.
Ya.
Efendim, bu gecikme yüzünden bana öyle geliyor ki Türkleri bir gün bu surların önünde de göreceksiniz.
Bu surların önüne daha önce de gelenler oldu. Ama hepsi de perişan olup gittiler. Kimse bu surlardan içeri giremez.
Anlatamıyorum size efendim. Bunlar onlara benzemiyorlar. Peygamberlerin müjdesi var. Konstantinopol Fatih'i yüceleştirecek bir şehir. Bursa'yı bu şehri ele geçirmek için bir basamak gibi görüyorlar.
Biliyorum bunu.
Bursa düşünce hedef burası olacaktır, inanın. Buna ikna edin İmparator Hazretlerini efendim. Bursa'ya acele yardım gönderin.
Peki, yarışlardan sonra görüşürüm.
Korkarım geç kalırsınız.
Sana diyeceklerimi hep demişimdir. Deden Şeyh Edebalı'nın mektubunu dahi vermişimdir. Gerisi şeriat ve töre gereklerincedir. Ama madem ki anan vasiyet zamanıdır sanıp seni çağırır, hatırı hoş olsun. İşte sana vasiyetim. Anan dahi olsa bir kimse sana Tanrı'nın buyurmadığı bir söz söylerse sen onu kabul etme. Aslını bilmezsen Tanrı ilmini bilenlere sor. Sana itaat edenleri hoş tut, hakkı gözet. İtibarın bilginlere, zanaatkarlara olsun. Askerlerin hep önünde git. Bir de sana hizmet eden, yararlı olan Hristiyanlara daima ihsan et. Bilirim, öğütlerim hep aklında ve gönlündedir. İşte sana dediğim gibi de onları oğullarına. De ki onlar da vakti gelince oğullarına desin. Eller ölümle kopmasın.
Var git şimdi ellerinin başına. Ata, ana, oğul derdine düşme. Tez git Bursa önüne. Beni de burada koma. Bursa'ya getirt ki kabir azabı çekmeyeyim.
Gözün aydın hanım, Bursa bizimdir.
Sungur,
Buyur hanım.
sen oradaydın, Bursa'daydın, gördüm.
Bildim hanım.
Turgut Alp, sen de oradaydın. Rahman, seni de gördüm. Hepinizi kılıç çalardınız. Gökçe Bacı da oradaydı. Savcı ağam, Baykoca oradaydı. Edebalı dayı oradaydı. Işık salardı. Gördüm. Murat, Murad'ım, Murat. Murat dahi oradaydı. Öteleri gördüm. Öteleri ve daha ötelerini de gördüm.
Ölüm hak, miras helal. Osman Gazi Han'ın mirasını sayarım. Denizli bezinden sarıklık, kını ve kabzası sade bir kılıç ve kalkan, bir tirkeş, bir mızrak, bir sırtlak teleke, bir sokman çizme, Alaşehir dokumasından sancaklar, Yenişehir'de sekiz yörük at. Sulak önünde konukları için beslediği bir koyun sürüsü. Akçesi, gümüşü, altını hiç yok.
Oğuz için yaşadı. Her şeyi Oğuz'a verdi. Oğuz'a ayrıca oğulları Orhan Gazi ile Alaaddin'i, torunları Murat ve Süleyman'ı bıraktı. Bu dünyadan bir gurbetçi, bir garip gibi geçti. Allah rahmet eyle. El Fatiha.
Dursun Fakı'nın terekeyi okuduğu günden yirmi bir yıl sonra Osman'ın torunu Süleyman, denizden Rumeli'ye geçmeyi başaracaktı. Diğer torunu Sultan Murat ise Edirne'yi alarak batıya doğru bir yol açacaktı. Bundan yirmi yıl sonra Murad'ın oğlu Yıldırım Bayezid, Bulgaristan'ı topraklarına katarak yeni menzillere doğru dedesinin vasiyetini gerçekleştirmeye devam edecekti. Osman'dan tam yüz yirmi dokuz yıl sonra beşinci kuşaktan torunu olan Fatih Sultan Mehmet, Konstantinopol'ü İstanbul yaparak bir büyük amacı daha olmuş kılacaktı. Ve nihayet Osman'ın ölümünden tam iki yüz yıl sonra Kanuni Sultan Süleyman döneminde Edebalı dergahının küçük bir odasında görülen rüya gerçekleşecek, Ulu Çınar'ın dalları Viyana kapılarına kadar uzanacaktı.